Evet, bu beyin kulübesinin tavanını da yaptım. Muhteşem oldu. Vay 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 vay. Tamam, bunların da dış cephesi tamamdır. Artık hiçbir yerden rüzgar almıyor. Süper oldu gerçekten. Evet, son kulübelerimizi de bitirdik. Çok şükür. Bütün köpeklerin kulübelerin tavanı strafonla kaplı. Kışın bayağı sıcak tutacak o. Hadi git. Sıcak yuvana. Ay Zerrin. Kulübesi çok güzel oldu. Ah. Nisko. Nisko. <laughs> Nisko, Nisko, Nisko. Niye çıldırıyorsun Nisko? Sen çok fena olacaksın Nisko. Ayaklarım bayağı kalın, güzel. Neyse gidelim, uzaklaşalım buradan. Kara. Kara, kara bakın. Reyna. Reyna'yı zehir yüzünden bırakamıyor. Zehir o son süratle çıkıyor. Yavruları ezecek. Yavrular biraz daha büyüsün. Ondan sonra. Zaten biraz daha büyüdükleri zaman şey alacağım onları. Pani'nin kulübesine alacağım. Orası geniş. Yavrular orada gezecekler, tozacaklar. Orası onlar için süper olacak, değil mi? Oy bizim Karabaş. Oy bizim Karabaş. Zindan Hanım, sen ne yapıyorsun?
İyi. Vallahi hepsinin kulübesinin içini dışını mükemmel yaptık. Çok güzel oldular. Değil mi? Değil mi Gorobuş? Değil mi oy bizim Gorobuş? Evet. İnşallah baharda onları bir de sıva yaptım mıydı? Tamamdır. Değil mi Periz? Periz orayı yaladıkça orası açılıyor ya. Ben onu nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi ya. Kara. Kara. Seni manyak seni. Evet, hava güzel. Köpeklerin keyifleri yerinde. Sağlıkları yerinde. Dumu Bey hemen toparlandı Dumu Bey. Dumu Bey'imiz. Kulübesi de çok güzel oldu. Artık Dumu orada asla üşümez. Zehir sesimi duyduğu gibi dışarı çıkmaya çalışıyor. Zehir'in o huyu çok kötü. Reyn. Reyn. Reyn herkesten yavru almayı başardık da bir senden daha o başarıya ulaşamadık. Ama o da olacak. Ama şimdi değil, inşallah bahar ayında Reyna ve Kara'yı düşünüyorum ben yani. Yani bence bu ikisinden muhteşem yavrular alacağız. Değil mi? Değil mi Reynok? Değil mi Reynok? Tam bir deli, yemin ediyorum. Reyna. Kim o? Reyna kim o? <laughs> Seni deli seni. La Peruz'un orası Ben sprey sıkıyorum ama yine de yaladığı için orada tekrar o şey oluşuyor yani, ama bakalım yara tamamen kapanmış. Sadece yüzeyi kalmış, o da tüylenir artık. Kışa doğru gittiğimiz için, havalar soğuk olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Etrafta sinek minek inek minek yok. Yok yok. Değil mi? Değil mi Karabaş? Bu bizim Karabaş. Vallahi çok yoruldum Karabaş. Seni bırakırdım. Şu çiftlikte bir iki tur atardın. Ama şu an değil. Şu an değil. Aslında şey de var. Direkt getirmişim. Şu Pani'nin kulübesiyle şu bizim tele kadar orayı kapatmayı düşünüyorum. Orası sadece yavruların yeri olsun. Sadece yavrular için. Yani bence çok güzel olacak. Yani şu bölgeyi kastediyorum. Şurası, şuradan, şu duvarın oradan şöyle ya şuraya ya da şu direğe. İkisinden birine. Valla bu direğe yapacağım. Geniş olsun. Burası da onlar için büyük bir bahçe olur. Yavrular için mükemmel olur vallahi. Bakalım bakalım. Şu an en önemlisi köpeklerin kulübesiydi. Onu yaptık, hallettik. Yani şu an kış için hiçbir eksiğimiz yok. Hani bundan sonra ne yaparsak o ekstraya giriyor. Şu ikisi artık iyice büyüdüler. Bunlar kışın buraya sığmayacak. Kışın belki de zehirin yavrularını buraya alırız. Büyük ihtimalle bunları aşağı alırız. Çünkü aşağıdakiler daha güvenilir, daha sağlam. Yani atlamamaları için diyorum. Gerçi burası da iyi. Buradan da bir şey olmaz da işte yine de yani. Kılıç. Kılıç. Kılıçın göğsü möğsü süper olacak ya. Karabaş gibi döşlü olacak, bakın görürsünüz. Bu da aynısı olacak. Yani şu an kuyruk muyruk bilmiyorum. Belki de karabaş gibi, duman gibi tutar. Ama döşmüş tamamen aynısı olacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Çok yoruldum. Gidip bir duş alacağım.